Yine güzel bir pazar günüydü ve biz babamla her zamanki gibi emektar arabamız üzerinde çalışıyorduk. Aslında çalışmak yerine birlikte zaman geçiriyoruz da denebilir. Babamla birlikte vakit geçirmeyi küçüklüğümden beri çok seviyorum. Her baba kız ilişkisinin özel olduğunu biliyorum ama bizimkisi biraz daha farklı. Çocukluğumdan beri babama hayranım ve onun etrafından ayrılmıyorum. Tabii doğal olarak onun ilgi alanları benim de ilgi alanlarım oldu. Yeşil enerjiye ilgim de buradan geliyor. E tabii babanız makaleler yazınca ve siz de ona biraz yardım edince ister istemez bu tarz işlerin içerisinde buluyorsunuz kendinizi. Aslında babamı dünyalar kadar çok sevsem de ona bu aralar biraz bozuğum. Çünkü birkaç hafta sonraki doğum gününde ona büyük bir sürpriz yapacağımı biliyordu. Sürprizin ne olduğuna henüz karar verememiş olabilirim. Ama yine de gelen çok önemli bir telefon yüzünden bu hediyeden kendini mahrum bırakmasına izin veremem. Gittiği yer istediği kadar çok gizli, yaptığı çalışma geleceğimiz için fark yaratacak kadar çok önemli olabilir. Babam ne olursa olsun doğum gününde hediyesine kavuşacak. Yani bana.